Bu dersimizde yeni bir seriye başlıyoruz. Flutter Dev tarafından sunulan Codelab'leri yapacağız. Bu şekilde hem genel bir tekrar yapmış olacağız, hem yeni uygulama pratikleri öğreneceğiz, hem de yeni konulara değinme fırsatımız olacak. İlk Codelab'den başlayacağız. Sırayla hepsini yapacağız. Yani en basit olandan başlayacağız. İlk Codelab'imizi açalım. Uygulamamız bittiği zaman şuna benzeyecek. Şöyle bir akış oluşturacağız. Bu uygulama startup şirketler için isim üreten bir uygulamaymış. İngilizce'de en çok kullanılan birkaç bin kelimeyi barındıran bir paket kullanacağız. Bu paketten rastgele seçilen iki kelime bu şekilde birleştirilerek bize isim olarak önerilecek. Şimdi yapmaya başlayalım. Şimdi burada bir uygulama çerçevesi var. Önce onu çalıştıralım. Bunu kopyaladım. Main Dart dosyasının içerisini boşaltıyorum. Yapıştırdım ve bu şekilde çalıştığında boş uygulama çerçevemiz görünüyor. Devam edelim. Şimdi bizden paketi dahil etmemizi istiyor. Paketimizin ismi English Words. Şöyle bu satırı kopyaladım. Gelip burada pubspec YAML dosyasında bağımlılıkların altına şu şekilde yapıştırıyorum. Daha önce yapıştırmıştım zaten. Şöyle şu şekilde. Daha sonra paketleri yüklüyoruz. Bunu yaptıktan sonra bizden projemizin başına şu satırı eklememizi istiyor. Import etmemizi istiyor. Paketimizi import ediyoruz şu şekilde. Paketimizi import ettikten sonra devam edelim. Şimdi bizden şu iki satırı projeye eklememizi istiyor. Bu satırları inceleyelim. Bizim kullandığımız paketin içerisinde WordPair diye bir sınıf varmış ve de bunun random diye bir metodu varmış. Bu metot şunu yapıyor. Rastgele iki tane kelimeyi seçiyor ve birleştirip buna bu değişkeni atıyor. Yani paketimizi şu şekilde ararsak Buradan bir şey çıkmamıştı. Google'da arıyorum paketi. Burada PubDev'de o paketin kütüphanesini buluyorum. Burada kullanım örnekleri var. Yani biz bu paketi sadece bu uygulama için değil, istediğimiz herhangi bir uygulama için kullanabiliriz. Mesela diyelim ki İngilizce öğreten bir uygulama yapıyorsunuz. Kelime kartları vesaire oluştururken bu uygulamadan faydalanabilirsiniz. Bu paketten faydalanabilirsiniz. Önce açıp bakmanız lazım. Bu paket işinize yarıyor mu? Yani içinde mesela fonksiyonlar var. Sonra şu WordPair sınıfını açtığımız zaman bazı özellikler çıkıyor karşımıza. Ve de metotlar var. Bunlar işinize yarıyor mu? Bakarsınız. Eğer işinize yarıyorsa projenizde kullanabilirsiniz. Yani tüm kütüphaneler için geçerli bu. Açıp dokümantasyonuna bakacaksınız ve de işinize yarıyor mu, yaramıyor mu onu görmüş olacaksınız. Kullanımlarına bakacaksınız. Mesela kullanımları genelde ilk sayfada olur bu şekilde. Bu metotta bu paketin içerisinden bir metot, yani English Words paketinin içerisinden bir metot rastgele iki kelimeyi seçiyor, birleştirerek şu değişkene atıyor. Daha sonra da bu atadığı değişkeni şurada text widget içerisinde göstermiş. Yine şu ifadeyle, yani şöyle bir metotla çevirerek göstermiş. Çünkü şu WordPair ismini verdiğimiz değişken WordPair sınıfından bir değişken. Bu yüzden onu text widget içerisinde gösteremiyoruz. Onu text widget'a çeviren bir metodu varmış. Yine pakete ait bir metot. Şöyle bakalım. Evet, şurada. Bu metot şunu yapıyormuş. Bu özellik. Kelimelerin ilk harfini büyütüyormuş. Ve de string'e çeviriyormuş. Ve de biz de text widget içerisinde gösterebiliyoruz. Şimdi onu bir deneyelim. Önce şu satırı dahil ediyorum. Burada widget'ın build metodunun altına süslü parantezin içerisine dahil ettim bunu. Sonra da şu satırı aldım. Onu da şu text widget yerine yapıştırdım. Şu an altını çizdi. Altını çizmesinin sebebi const olarak işaretlenmiş olması. Final ve const'la ilgili birazdan bilgi vereceğim. Şimdi bunu şu haliyle bir çalıştıralım.
Evet, bu şekilde rastgele iki kelimeyi seçip birleştirerek bize gösterdi ve de şu metotla birlikte, şu özellikle birlikte baş harflerini büyüttü. Eğer bu metodu kullanmasaydık, sadece word pair'ı yazdırmak isteseydik bize ne gösterecekti? Bir de ona bakalım. Bunun için string'e nasıl çeviriyormuşuz? Şöyle bir metot var. Yani bu metotların hepsi şu pakete ait. Dart'la ya da Flutter'la doğrudan ilgili değil. Paketin içinde daha önce yazılmış. Biz de onları kullanıyoruz. Şimdi bunu sadece string olarak gösterelim. Bu şekilde, yani kelimeleri bu şekilde birleştiriyormuş. Şu metodu, şu özelliği kullandığımız zaman da baş harflerini büyütüyormuş. Şimdi notlarımıza devam ediyoruz. Evet, bu arada final ve const ifadelerini artık anlatabiliriz. Final ve const sabit olarak işaretlemek istediğimiz değişkenleri tanımlarken kullanıyoruz. Final ile işaretlenen bir değişken çalışma anında, uygulama çalışma anında değer alıyor ve değeri değişmiyor. Const olarak tanımlanan ifadede uygulama derlenirken değerini alıyor. Bu da şöyle bir işe yarıyor. Const olarak işaretlenen yapı değerini uygulama derlenirken aldığı için uygulama çalışmaya başladıktan sonra ekstra bir kaynak harcamıyor. Final'da uygulama çalışmaya başladıktan sonra değerini alıyor. İkisi de sabit. Yani bu şekilde final ve const olarak işaretlenen yapılar sabit kalıyor. Bir kez değer aldıktan sonra tekrar değerleri değişmiyor. Eğer bu şekilde değeri değişmeyecek yapılarınız varsa final ve const olarak işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde ufak performans artışları sağlarsınız. Eğer büyük bir uygulamanız varsa bu ufak performans artışları toplanır ve de büyük performans olarak size geri döner. Tabii ki nerede final, nerede const kullanacağınıza dikkat etmelisiniz. Uygulamayı paketlemeden önce bir değer alabilecekse onu const olarak işaretleyebilirsiniz. Ama uygulama çalıştıktan sonra o değeri alması gerekiyorsa, mesela burada olduğu gibi, o zaman final olarak işaretleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim.
Şimdi bizden bu uygulamamızın ilk hali ama asıl istediğimiz hali şöyle bir liste görünümü. Bu yüzden bir tane stateful widget oluşturmamızı istiyor. Stateful widget'ı oluşturacakmışız. İsmi de random words olacakmış. Stateful widget'ı oluşturduk ve de bu ismi verdik. Devam edelim. Bizden şu iki satırı eklememizi istiyor. Yani daha önce şu class'ın içerisine yazdığımız şu satırı aldım, kesiyorum. Burada yeni oluşturduğumuz stateful widget'ın state'inin altına, yani ikinci class'ın altına ekliyorum. Ve de artık şunu döndürsün istiyormuş. Yani daha önce center içerisinde verdiğimiz şu ifadeyi kestim ve de getirip şu container yerine yapıştırıyorum. Satırı da noktalı virgülle kapatıyorum. Çünkü return satırı noktalı virgülle bitmesi gerekiyor. Bunu tekrar çalıştırdığımız zaman yenileyelim. Uygulamada herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü aynı görünümü farklı şekilde yaptık bu kez. Uygulama yenilendi fakat kelimeyi göremiyoruz. Çünkü evet, şu sınıfı da artık şu body yerine vermemiz lazım. Yani random words widget'ını, stateful widget'ını body'ye verdik. Artık kelimemiz burada görünüyor. Daha şöyle yapalım. Center içerisine verelim yine. Artık kelimelerimiz burada görünüyor. Bize önerdiği isim. Uygulamada şu an herhangi bir değişiklik yok. Az önce yaptığımız şeyi bu kez farklı şekilde yaptık. Yani iki ayrı widget'a ayırmış olduk.
Şimdi geldik uygulamamızın son bölümüne. Bu bölümde bir liste yapısı oluşturacağız. Bunun için şöyle önce bir tane liste oluşturun diyor. Yani word pair tipinde elemanlar tutacak bir tane liste oluşturacakmışız. İsmi de suggestions olacakmış. Onu da oluşturalım. Şuraya oluşturuyoruz. Ve de burada şöyle bir şey yapıyoruz. Bir metin tasarımı yapıyoruz. Ve de onu bir değişkene atıyoruz. Yani normalde text widget'ın içerisinde text style parametresini açıp bu widget'ı verebilirdik. Ama burada bunun böyle yapıldığını göstermek istemiş. Diyelim ki bir metin tasarımı yapacağız. Font büyüklüğünü, rengini, font tipini bu şekilde tanımlayıp bir değişkeni atayıp o değişkeni o tasarımın yerine kullanabiliyormuşuz. Bunu göstermek için böyle bir şey yapmış. Burada sadece font büyüklüğünü tasarıma vermiş. Devam edelim. Şimdi muhtemelen şu satıra artık ihtiyacımız olmayacak. Ama şimdilik dursun. Bizden yeni bir widget daha oluşturmamızı istiyor. Bu widget şu işi yapacak. List View Builder döndürecek. List View Builder içerisinde de bir akış oluşturacak. Şimdi onu yapalım. Önce bunu kopyalayayım. Üzerinde anlatayım. Şu satırı sildim. Bu widget'ı buraya yapıştırdım. Şu yorum satırlarını silelim. Zaten ben anlatacağım. Evet. Bu widget'la şu işi yapacağız. ListView Builder döndüreceğiz. ListView Builder Item Builder parametresiyle bize bir akış oluşturacak. Item Builder iki tane argüman alıyor. Biri context. Context ekrandaki widget'ların o anki durumunu tutuyor. Widget ağacındaki durumunu tutuyor. Ve de bir tane satır yineleyici.
Satır yineleyici şu işi yapıyor. Ekrandaki bileşenleri sayıyor ve de kaç tane ise ona göre bir sayı alıyor. Sıfırdan başlıyor. Burada şöyle bir algoritma yazılmış. Şimdi bu işleri açıklayalım sırasıyla. Önce şöyle, bunun sayısına bakıyor. Eğer bu tek bir sayıysa, yani 1, 3, 5, 7, 9 gibi bir rakamla bitiyorsa bu sayı, bir tane divider döndürüyor. Şuradaki isOdd bu işe yarıyor. Bu Dart kütüphanesine ait bir metot. Eğer tek sayıysa bir tane divider döndürecek. Divider dediğimiz şey de bir tane widget. Şöyle bir çizgi çekiyor ekrana. Eğer tek sayı değilse devam ediyor. Yani tek sayıysa bunu döndürüyor ve tekrar başa dönüyor. Yani i başta 0 buraya geliyor. Tekrar işte burayı çalıştırdıktan sonra sayısı 1 oluyor. 1 olunca bir tane divider döndürüyor. Divider döndürünce buradan devam etmiyor artık. Tekrar başa dönüyor. Bir tane daha eleman döndürdüğü için sayısı 2 oluyor. Ve bu şekilde devam ediyor. Şurada da şöyle bir işlem yapılmış. Bu i sayısını 2'ye bölmüş. Çıkan sonucu da çıkan sonucun tam sayı kısmını index diye bir değişkene atamış. Diyelim ki i 3, 3'ü 2'ye bölüyor. Çıkan sonuç 1,5. Onun tam sayı olan kısmını alıyor. Yani 1'i alıyor ve indekse 1 değerini atıyor. Bu şekilde devam ediyor. Eğer indeks şurada tanımladığımız listenin eleman sayısına büyük ya da eşitse o zaman şu metodu çalıştırıyor. Şu metotta yine yani bizim English Words paketindeki bir metot. Rastgele 10 tane kelime çiftini alıyor ve de şu listeye atıyor. Bu listeye. Bu listeye ekliyor add all metoduyla, listelerde kullandığımız add all metoduyla atıyor. Ve de şu ListView Builder bize bir widget daha döndürecek. Bu widget'ı da biz oluşturacağız. Onu da oluşturduktan sonra bir çalıştıralım ve onun üzerinde tekrar anlatalım. Oluşturacağımız widget bu. Yani aslında bir tane list tile döndürecek. Bunu ayrı bir widget olarak oluşturmuş. Direkt list tile'ı da mesela şu şekilde alıp şurada return yerine verebilirdik. Ama bunu ayrı bir widget olarak oluşturmayı seçmiş. Biz de bunu kopyalayalım. Gelip burada diğer widget'ın altına şu şekilde yapıştıralım.
Return diyerek bu widget'ı döndürecek. Bu widget da şöyle bir word pair tipinde, pair isminde bir tane değişken alıyormuş, parametre alıyormuş. Bu parametreyi de biz burada veriyoruz. Bu parametre de şu, şurada oluşturduğumuz listenin indeks numarasıyla verilmiş. Diyelim ki şu indeks 3 çıktı. O zaman listedeki 3. indeksteki kelime çiftini alacak ve de list tile içerisinde gösterecek. Burada yine şu metodu kullanmış. Yani kelime çiftinin ilk kelimelerinin ilk harfini büyütecek ve de bu şekilde o değişkeni yazdıracak. Yani o kelime çiftini yazdıracak. Şimdi bunu bu haliyle bir çalıştıralım. Bakıyoruz şu widget'ı artık şuraya vermeliyiz. Bunun yerine o widget'ı vermemiz lazım. Çünkü asıl döndürmek istediğimiz şey o widget. Yani şu an stateful widget'ın içerisindeyiz. Şurada tanımladığımız widget'ı şuraya verdik. Bunu çalıştırdığımız zaman evet, uygulamamız çalıştı. Ve de bir liste görünümü oluştu. Şimdi bunun üzerinde şu i ve index kısımlarının nasıl çalıştığını daha iyi görebilmek için şöyle bir şey yapalım. Buraya print diyerek listemizi yazdıralım. Şu listeyi. Ve de onun altına şu satırın yineleyicimizi yazdıralım. Burada bunun durumunu daha iyi görebilmek için, çünkü divider da bir eleman sayılıyor ve de o da bu satır yineleyicinin numarasını değiştiriyor. O yüzden aynısını bir de burada yazdıralım. Ve de şurada index değişkenini yazdıralım. Şunu. Bunu çalıştırdığımız zaman yenilememiz gerekiyor.
Evet, yenilendi. Ve de bize burada artık konsolda bilgi veriyor. Biz de bu şekilde bu List View Builder'ın nasıl çalıştığını daha iyi anlayabileceğiz. Şimdi en başta listemiz boş. Burada boş bir listemiz var. Ve de i burada 0. I burada 0. Devam ediyoruz. Divider döndürmemiş. Tekrar i'yi 0 olarak vermiş şu satır için. Daha sonra şurada listeyi yazdırmış. Listede artık elemanlarımız var. Bu elemanların listeye eklenebilmesi için şu metodun, şu satırın çalışması lazım. Bu satırın çalışabilmesi için de indeks numarasının, yani şu indeksin değerinin listenin eleman sayısına eşit olması lazım. Şimdi i şurada sıfırdı. Şurada sıfırdı. 0 2'ye böldü. Sonuç 0 ve şu indeks değişkenini atadı. İndeks artık 0 olduğu için ve de listenin eleman sayısı da 0 olduğu için şurada listemiz boş. O yüzden şu şart sağlanmış ve de şu satır çalışmış ve de listeye 10 tane kelime çifti eklenmiş. 10 tane kelime çifti eklenince burada bunu parametre olarak vermiş. Yani o listenin ismi ve de şu indeksin numarası 0. indeks. Listenin ilk sırasındaki isim şu widget'a parametre olarak gelmiş. Yani şu değişkene atanmış ve de onu biz burada list tile içerisinde text widget'la göstermişiz. Ve artık i 1 olmuş. Burada da yine mesela şu style değişkenine şurada oluşturduğumuz tasarımın değişkenini vermişiz. Yani şu oluşturulan font büyüklüğünü şu değişkene vermiştik. Style parametresine de o değişkeni atamışız. Şimdi devam edelim. İlk elemanı göstermiş. İlk elemanı gösterince satır yineleyici artık 0 değil 1 değerini almış burada. Burada onu görüyoruz. Bir değerini almış. Bir değerini alınca bu kez şu şart sağlanmış. Çünkü bir tek bir sayı. Bu tek olup olmadığını kontrol ediyordu. Is odd. Tek olduğu için bir tane divider döndürmüş. Şu çizgi. Bu divider'ı döndürünce artık ekranda iki tane eleman olduğu için satır yineleyici değerini 1 arttırmış ve 2 olmuş. Şurada return bu şekilde divider'ı döndürünce devam etmiyor artık. Başa dönüyor. Return ifadesi varsa o işlemi yapıyor ve sonra başa dönüyor. I artık 2. Buradayız.
I2 bu şart sağlanmıyor. Tekrar burada i'yi yazdırmışız. Tekrar 2 şeklinde. Daha sonra şunu yapıyor. 2'yi 2'ye bölüyor. Sonuç 1. 1'i indekse atıyor. Ve 1 listenin eleman sayısından küçük olduğu için artık bu metot çalışmıyor. Bu satır çalışmıyor. Bu metot da çalışmamış oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Yani çünkü şartlar sağlanmıyor. Şartlar sağlanmadığı için devam ediyor. Ama tabii ki şunu döndürüyor. Yani şurada mesela 2 oldu. İndeks i 2 oldu. İndeks 1 oldu. Bu sefer de listenin birinci indeksini veriyor. Daha sonra i 1 artıyor. 1 arttığı için tek sayı oluyor i. Bir tane daha divider döndürüyor. Bu şekilde devam ediyor, devam ediyor. Ne zamana kadar? Bakıyoruz, burada hala listemiz aynı. Şuraya kadar olması lazım. Bakalım. Evet, şuraya kadar devam etmiş ve durmuş 19'a kadar. Çünkü i 18 olduğu zaman, şöyle de gösterelim, daha iyi olacak. İndeksi de aynı şekilde gösterelim. I 18 olduğunda 18 bölü 2 9 ve de şurada 9. indeksi gösteriyor. Yani listenin 9. indeksindeki elemanı gösteriyor. Bunu gösterdikten sonra i artık 19 oluyor. I 19 olunca otomatik olarak bir tane daha divider döndürüyor. Ve de listedeki tüm elemanları göstermiş oluyor. Yani i 20 oluyor ve de indeks 10 oluyor. Bu noktadan sonra bizim listeye yeni elemanlar ekleyebilmemiz için listeyi manuel olarak tetiklememiz gerekiyor. Yani aşağıya doğru kaydırdığımız zaman satır yineleyiciyi arttırmış olacağız. Ve bu şekilde şu şart yeniden sağlanacak ve de şu satır çalışacak. Listeye bir 10 eleman daha eklenmiş olacak. Bunu da şu şekilde yapalım. Şöyle aşağı doğru kaydırdığımızda görüyorsunuz. İndeks değişti ve de listeye yeni elemanlar eklenmiş oldu. Yani bu şekilde sonsuz kaydırılabilir bir listemiz olmuş oluyor. Bu dersimiz bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere.